Gel yanıma sunucu. Son VTR.
Ne keşke konuşalım.
Şimdi bak erkekler evinde Batu ne demiş?
Tamam. Taş. Erkekler evinde Batu bugün eskiler karıştırılmasın demiş. Bakalım bunu niye söylemiş?
Kime söylemiş?
Kime söylemiş?
Bakalım.
Bakalım.
Hepsi geride kalacak. Sen o güler yüzünü kaybetme ya. Sen o mutlu yüzünü kaybetme. Tamam? Şş, paşa.
Abi bir şeyleri zaten kabullenmişsin. Bir şeyleri zaten kabullenip sevmişsin Emre. Ama abi bunlar konuşulmasın.
Senin yüreğin parçalanıyor, ben biliyorum.
Bunlar konuşulmasın. Eskiler yapılmasın abi.
Biliyorum.
Eskiler konuşulmasın.
Gel şuraya otur, gel. Buraya otur.
Ya burası güzel kanka, yok oturmayacağım. Burayı seviyorum. Yeri seviyorum. Eskiler, hiçbirimiz sütten çıkmış ak kaşık değiliz.
Değiliz abi.
Hiçbirimiz değiliz abi.
Değiliz.
Hele ki ben yanlışlarla dolu bir insanım. Yemin ediyorum yanlışlarla dolu bir insanım. Ama abi seviyorsun, kabul ederek, bir şeyleri görmezden gelerek, perde çekerek seviyorsun. Kendini benim yerime koyar mısın ya? Kendini benim yerime koyar mısın? Kendini benim yerime koy Emre.
Batu. Senin yerinde olmak kolay bir şey değil kardeşim. Anlatabiliyor muyum?
Ah, ağır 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 Emre.
Çok bunlar, bu işler ağır işler.
Emre ağır. Çok zor.
Bu işler stresli işler.
Çok zor. Çok zor.
Bak sen benim kardeşimsin.
Çok zor.
Sen benim bu eve geldiğinden beri hiçbir zaman böyle ben sana hiç kötü şeyle bakmadım, kötü gözle bakmadım.
Çok ağır.
Hep senin gerçekten ne kadar kalbinin temiz olduğunu fark ettiğim an
Biliyorum. Biliyorum. Farkındayım. Farkındayım. Seni o yüzden çok seviyorum. Sana bak, sana olan ayrı bir sevgim var. Bunu sen biliyorsun.
biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Herkes biliyor. Bunun sebebi bunlardır kardeşim.
Biliyorum, biliyorum bak.
Biz seninle dışarıda birbirimize dediğimiz lafları hatırlıyorsun.
Biliyorum, hatırlıyorum. Hiç önemi yok benim dışarı, içeriymiş, dışarıymış, hiç önemi yok.
Hiç hiç benim de abi. Hiç, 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 hiç.
Sen mertliğinle, candanlığınla, dostluğunla sen zaten kazandın o kalpleri.
Hiç. Abi siz de hepiniz öylesiniz abi. Sen de öylesin.
Anladın mı abi?
Sen de öylesin.
Bu evde birden fazla aday tanıyan ve sonunda mutluluğu bulan kişiler var. Çok da mutlular.
Bulamayan kişiler de var.
Bunlardan biri de zaten Emre, senin konuştuğun kişi. Bir de öyle düşün. Eskileri karıştırmayalım ama bak nasıl buldu mutluluğu. Nasıl buldu hayatının kadınını.
Seda Hanım.
Yani biraz kendini düşün be Batu.
Ben ona bir şey söylemek istiyorum Seda Hanım. Biraz önce Nur'un ağladığı VTR verilirken burada bir şey söyledim bana.
Tabii ki.
İzninle söylemek istiyorum.
O ağlarken ben onu camın arkasından izliyordum dedi.
Evet, ben de gördüm.
Ve sen hep ömrün hayatın boyunca o kızın ağladığını görüp onu uzaktan mı izleyeceksin yoksa ona koşarak gidip sarılacak mısın? Bence bu seçimi yapmak sana kalıyor kardeşim. Git sarıl. Korkma yani.
Abi
Batu.
Dile getiremiyorum, anlatamıyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yani
Ne yapacaksan bir an önce yapsan keşke Batu.
Üç maymunu oynayıp elinden tutup sonuna kadar gideceğim bu ya.
Aynen.
O kadar.
Bu ya.
O kadar kolay değil işte.
Farkında mısın? Tankut abi gitti bu evden. İlişkisi varken.
Ben Nur'un ağzından bir laf çıktı Seda Hanım. Bunu kimseye söylemeyeceğim. Belki yani bilen arkadaşlar vardır. Bunu asla burada söylemeyeceğim. Nur'a çok kırgınım, kızgınım.
Bak Nur'un yüzüne.
Bilseydi öyle bir şey söylemezdi herhalde.
Ya Beni kötü bir şey yani burada bu şekilde konuşmak da istemiyorum ama yıktı beni Nur Seda Hanım.
Sen şimdi Nur'un yüzüne bir bak Batu.
Ya senden önce
Ben 3 gün boyunca hayal kurdum. O 3 günlük hayallerimi Nur yıktı benim Seda Hanım.
Sen şimdi bir Nur'a bak, gözyaşlarına bak. Ne geçti bilmiyorum.
Bakmak istemiyorum.
Senden önce miydi sonra mıydı onu söyle bana.
Geçmiş yani.
Yani ağzından çıkan laf benim kafama takılan. Yani bu başkasıyla ilgili de değil. Yani onu seviyorum, bunu seviyorum da değil. Yani burada konuşmak istemiyorum Seda Hanım.
Tam ders olur.
İnsan sevdiği kişiye bu kadar kin duymamalı bence ya. Ağızdır çıkar bazen, ne yapalım? Her şeyi duymak, görmek, işitmek zorunda mıyız? Değiliz. Yoksa mutlu olamayız.
Ya Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım?
Peki o lafı o kadar taktın da şu kızın şu an akıttığı gözyaşlarına takmıyor musun?
Takıyor, takmaz mı?
Yani ağızdan çıkan bir söz nedir bilmiyorum. Sen de söylemek istemiyorsun ama işte bu da gözden akan yaş yani. Ceyda sana ne oluyor?
Bir şey olmadı.
Allah Allah.
Bu da Adnan'ı gördükçe ağlıyor.
Ya ne alakası var Mehtap, saçmalama ya.
Niye böyle yükseliyorsun?
Mehtap bak bir şey söyleyeceğim Mehtap.
Ya yeter ya.
Yok öyle bir şey desene. Niye yükseliyorsun?
Ben bir şey söylemek istiyorum Mehtap'a.
Niye yükseliyorsun şu an?
Biz bunu erkekler evinde de konuştuk.
Birdenbire yükselmen için hiçbir sebep yok.
Bak Turgay sana bir şey söylüyor.
Turgay bana bir şey söyleyemez şu an. Ben Ceyda ile muhatabım.
Sen söyle Turgay.
Niye tepki veriyorsun bu kadar yüksek?
Bak üstüne gider.
Ceyda cevap vereceğim mi Mehtap'a? Vermeyeceğim deyip kurtulabilirsin.
Gerek yok, cevap vermeye gerek yok.
Peki o zaman Turgay söyle.
Daha fazla yükseleceğim.
Yok ben de söylemiyorum, vazgeçtim.
Saçma sapan şeyler ya. Ağlayamaz mıyım ya? İnsan değil miyim ya?
Turgay, Ceyda'nın ağlaması seni şüphelendirdi mi az önceki?
Hayır şüphelendirmiyor. Ben onun ağlamasını istemiyorum ya.
Ha.
Ben buraya onu mutlu etmeye geldim.
Alındığı şeyi biliyor musun?
Biliyorum Seda Hanım, gerçekten.
Bilerek ve isteyerek mi söyledin?
Hiçbir şekilde tamamen sinirle zaten onun onu duyabileceğini bile düşünmedim. Yani Ya konuşamıyorum gerçekten. O kadar zor bir şey ki bunu söyleyemiyorum da.
O kadar kötü bir şey miydi söylediğin şey?
Evet, hiç söylememem gereken bir şeydi. Çok pişmanım.
Bunu söylettiren duygu neydi sana?
Çok özür dilerim.
Sevgi mi, hırs mı, beraber olamama mı?
Sadece sinirden söyledim. O an cevap vermek adına söylenen bir şeydi. Keşke söylemeseydim. Çok pişmanım. Olayın buraya geleceğini de bilmeden zaten yaptım. Çok özür dilerim gerçekten. İstemeden oldu.
Batu, bu özür, bu pişmanlık, bu içtenlik sana yetiyor mu? Yetmeli bence. Yani şöyle söyleyeyim, her ilişkinin içerisinde, anne evlat ilişkisinde bile, ya bırakın karı kocayı da artık geçiyorum, örnek vermekten sıkıldım. Olmuyor mu kötü söz? Ne yapıyorsun? Kardeşinle, ablanla, abinle özürünü diliyorsun.
Bu çok ağır Seda Hanım. Bu çok ağır. Bu ağır.
Unutulmayacak kadar ağırsa hiçbir şey diyemem ki.
Anlamadım.
Unutulamayacak kadar ağır bir şey dediysem sana bir şey diyemiyorum. Özür dilemekten başka şu an zamanı geriye alamam. Hiçbir şekilde o söylediğimi silemem. Şu an ne yapmamı istiyorsun bilmiyorum.
Ben Nur, yemin ediyorum şok oldum ya.
Bu şekilde acı çektirmek yani neden? Tamam şok oldum, farkındayım nasıl bir his içerisinde olduğunun.
Acı çektirmiyorum Nur. Acıyı çeken benim ya. Acıyı çeken yemin ediyorum benim.
Bak sadece acı çeken sen değilsin, tamam mı burada?
O lafın altında kalan, ezilen benim. Nur, lütfen.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.